Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizinle nefis bir çiğ börek tarifi paylaşmak istedim. Bilmeyenler için söylemek istiyorum. Ben aslında Kırım Tatarıyım ve baba tarafım Kırım Tatarı. Ben de bu tarifi babaannemden öğrendim. Bildiğiniz üzere çiğ börek Kırım Tatarlarının geleneksel yemeğidir. Yapım olarak oldukça basit olsa da içinin sulu kalması, yağ çekmemesi ve hamurunun kıvamı gibi dikkat edilmesi gereken bazı püf noktaları vardır. Çiğ börek Kırım Tatarları arasında şır börek, çiberek ve çiğbörek şeklinde adlandırılır. Fakat günümüz Türkçesinde yanlış adlandırmalar neticesinde çiğ börek olarak kalmıştır. Çiğ börek isminin gelme sebebi ise kullanılan et hamura çiğ olarak konulur ve öyle kızartılır. Şimdi bu kısa bilgilendirmenin ardından dilerseniz tarifimizin detaylı yapılışına geçebiliriz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Malzemelerimizi sayacak olursak elemiş olduğum sekiz su bardağı unum var. Göz kararı su ilavesi yapacağım ve bir tatlı kaşığı dolusu tepeleme tuz kullanacağım. İç harcımız için altı yüz gram orta yağlı kıyma kullanacağız. üç adet soğan, iki adet domates ve çok az da maydanoz ilave edeceğim. Bu kıymalı iç harcım. Normalde çiğ böreği biz lorlu yapmıyoruz ama alternatif olarak birkaç kez denedik ve çok hoşumuza gittiği için sizinle de paylaşmak istedim. Bunun için üç yüz gram lor, çok az karabiber, sivri biber, dereotu ve maydanoz kullanacağız. Bu arada orijinal çiğ börekte domates ve maydanoz kullanılmıyor arkadaşlar. Biz sadece yakıştığını düşündüğümüz için ekliyoruz. Eğer siz orijinalini yapmak isterseniz domates ve maydanozu çıkartabilirsiniz. Yani sadece kıyma, soğan, tuz ve karabiber kullanacaksınız. Tüm malzemelerimizi saydık. Hamurumuzu yoğurmakla başlayabiliriz. Unumuzun içerisine tuzu ilave ettikten sonra bir miktar su ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Hep göz kararı yaptığım bir tarif olduğu için ölçü vermekte zorlanıyorum. Ama normal kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Yani börek hamuru yapacaksınız. Hamurumu beş altı dakika boyunca yoğurdum. Güzelce özdeşleşti. Gördüğünüz gibi ne çok sert ne de çok yumuşak olması gerekiyor. Yani orta yumuşaklıkta bir hamur elde edeceksiniz. Suyum da çeyrek su bardağı kadar arttı. Yani sekiz su bardağı una üç bardak su kullanmış olduk.
Unun markasına göre kullanılan su miktarı değişebilir. Lütfen dikkatli ekleme yapın. Yani bu şekilde orta yumuşaklıkta ele yapışmayan hamur elde edeceksiniz. Şimdi hamurumun üzerini kapatıp yaklaşık yarım saat dinlenmeye bırakacağım ki daha kolay açabilelim. İlk olarak kıymalı iç harcımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Rondomun içerisine üç adet soğanımı ekleyip çok ince olmayacak şekilde çekmeye başlıyorum. Soğanlarımızın bu büyüklükte olması yeterli, dişe dokunur olması gerekiyor. Soğanlarımızın suyunu kullanmıyoruz. O yüzden süzgecimize alarak suyunun süzülmesini bekliyoruz. Aynı işlemi domateslerim için de yapacağım. Kabuklarını soyduğum domateslerimi de çok ince olacak şekilde rondodan çektim ve suyunun süzülmesi için süzgecime ekliyorum. Kızartma işlemi yapacağımız için malzemelerimizin suyunun iyice süzüldüğünden emin olmamız gerekiyor ki yağda herhangi bir sıçrama olmasın. Soğanımı ve domatesimi kenarıya aldıktan sonra lorlu iç harcımı hazırlamaya başlıyorum. beş adet sivri biberimi ince ince doğrayacağım. Ardından da maydanoz ve dereotumuzu incecik olacak şekilde kıyacağız. Hazırlamış olduğum harcımın içerisine bir miktar karabiber ve tuz ilave ediyorum. Ve hepsi iç içe geçene kadar karıştırıyorum. Domates ve soğanımızın suyu iyice süzüldü. Artık birleştirme yapabiliriz. Çeyrek demet maydanozumuzu ince ince doğruyoruz. Videomun başında da söylediğim gibi orijinalinde maydanoz ve domates kullanılmaz. Sadece kıyma, soğan, tuz ve karabiber vardır.
Suyu süzülen domates ve soğanımızı da ekledikten sonra içerisine bir miktar da tuz ve karabiber ilave edip iç içe geçene dek karıştırıyoruz. Aslında gerçekten çok kolay. Yani evdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir tarif bu. Ama sadece aşama gerektirdiği için biraz zaman ve emek harcanıyor. Ama dediğim gibi tamamen evdeki malzemelerinizi kullanarak rahatlıkla yapabilirsiniz ve tadı çok çok lezzetli oluyor. Bizim meşhur yemeğimizdir. O yüzden denemenizi öneriyorum. İç harçlarımı hazırladım ve dinlenmeleri için buzdolabına kaldırdım ve hamurumuz yarım saat boyunca dinlendi. Şimdi bu şekilde cevizden çok az daha büyük parçalar kopararak bezeler haline getiriyoruz. Evet arkadaşlar, bezelerimi yaptım. Bu ölçüyle toplamda otuz tane beze çıkıyor. Kestiğimiz kenarlarla birlikte otuz beş kırk adet çiğ börek yapmış olacağız. Tezgahımı çok hafif unladım ve bezemin üzerine de çok hafif un serpiyorum. Yani bir kez altına bir kez de üstüne un serpmeniz yeterli. Çok da fazla unlamayın. Aksi takdirde hamurunuz çok unlu kalacaktır. Orta büyüklükte yuvarlak bir hamur açacağız. Hamurumu açtım. Kalınlığı böyle olmalı. İnce bir şekilde açmanız gerekiyor. Şimdi bütün hamurlarımı aynı şekilde açıyorum. Bütün hamurlarımı açtım. Kurumaması için üzerini temiz bir bezle kapattım. İlk olarak lorlu olanı yapmaya başlıyorum. İçimizi bir uç tarafına gelecek şekilde koyarak kenarlarına çok denk getirmeden hamurun yarısına elimizle yaydırıyoruz. Çünkü diğer yarısını üzerine kapatacağımız için yarım ay şeklinde yapmamız gerekiyor ve kenarını keseceğimiz için de kenarına çok denk getirmememiz lazım. Hamuru kapattıktan sonra parmağımızla kenarlarını iyice bastırıyoruz ki herhangi bir açılma olmasın. Daha sonra benim evimde bu şekilde bir rulet var. Bir rulet yardımı ile kenarlarını kesiyoruz. Siz bu işlemi bir bıçak kullanarak da yapabilirsiniz.
İnce uzun bir kenar çıkıyor. Bu çıkan kenarı isterseniz beze haline getirip hamur yapıp sonra tekrar açabilirsiniz. İsterseniz de direkt olarak kızgın yağda kızartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi lorlu olan hazır. Bunu kenarıya alıyorum. Şimdi size çok hızlı bir tane de kıymalının yapımını göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde hamurun yarısına iç harcımdan koyuyorum ve kenarlarına çok getirmeden orta kısmına doğru yaydırıyoruz. Ve tekrar kenarını kapatarak parmağımla iyice bastırıyorum. Bu aşama çok önemli. Sizin de yaptığınız takdirde mutlaka parmağınızla güzelce bastırmanız gerekiyor. Çünkü kızgın yağda kızartma işlemi yapacağımız için eğer kenarında bir açılma olursa hem her yere yağ sıçrar hem de hamur içerisine yağı çeker. Bu da hiç istemediğimiz bir durum. Kıymalı çiğ böreğimi de gördüğünüz gibi hazırladım. Bütün hepsini aynı şekilde yapıp geliyorum. Son aşamamız olan kızartma işlemine geçebiliriz. Yağınızın çok iyi kızmış olması gerekiyor. Bunu anlamak için de bir tahta kaşık kullanabilirsiniz. Eğer etrafında köpürmeler oluyorsa yağınız yeterli ısıya ulaşmış demektir. İki tane çiğ böreğimi aynı anda atıyorum. İlk olarak lorluları pişiriyorum bu arada. Çok dikkatli olun. Sürekli olarak arka ön çevirmeniz gerekiyor. Çünkü anında kızarıyorlar. Kızaran çiğ böreklerimi kağıt havlu serdiğim borcamıma alacağım. Gördüğünüz gibi içerisinde maya veya kabartma tozu yok ama puf puf kabarıyorlar. Bu kadar kızarması benim için yeterli. Bunlar dediğim gibi lorlu olanlar, hepsini aynı şekilde kızartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, lorlu çiğ böreklerimin hepsini kızarttım. Şimdi kıymalı olanlara geçiyorum. bir iki dakika içerisinde mutlaka kızaracaktır. Bu arada içi asla çiğ kalmıyor. Kesinlikle tereddüt etmeyin. Hamurumuzu zaten çok ince açıyoruz. İçi aşırı bol olmuyor ve çok kızgın yağda pişirdiğimiz için çiğ kalması mümkün değil. İçiniz rahat olabilir bu konuda. Gördüğünüz gibi anında kızarıyor. Hepsini aynı şekilde yapacağım ve son aşamamız olan sunumda görüşürüz.
Ve çi böreklerimiz hazır. Hepsini kızarttım. Bu ölçüyle toplamda on iki adet lorlu, yirmi beş adet de kıymalı çi böreğimiz oldu. Artan kenarlarımı da önceki yapım aşamasında söylediğim gibi uzun ince olacak şekilde kızarttım. Bunu çok seviyorum. Çıtır çıtır çerez gibi oluyor. Ve benim sunumum bu şekilde. Gördüğünüz gibi kenarlarını kızarttım ve kıtır kıtır oldu. Bunu yemesi çok keyifli. Kıymalı olanın da içini göstereyim. Hiçbir şekilde yağ çekmiyor ve içi çiğ kalmıyor. Lorlu olan da bu şekilde arkadaşlar. Gayet lezzetli. Yanına ayranla servis yapmak istedim. Siz dilerseniz turşu da tüketebilirsiniz. Gayet keyifli ve lezzetli oluyor. Bunu denemenizi öneriyorum. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki video için takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.